Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Survival'ın 7. bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Demir yok. Bugün tek başıma çekiyorum. Şöyle bir şuradan gidelim ya. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kanadım kırılmak üzere. Dayanıklılık 187. Şöyle bir gidelim. Lan bu ne lan? Lan bu kim lan? Lan sen kimsin? Ne arıyorsun oğlum bu dünyada? Şşş.
Ben yeni komşu.
Yeni komşu mu? Bu ne külüstür fakir bir ev lan. Ne zaman geldin lan buraya?
Birkaç saat
İzin aldı mı lan?
izin almama gerek mi var?
Şşş.
Şşş, hayırdır sen?
Ben nedir hissettim ha.
Beni ilgilendirmez.
Bakalım. Bize bir zararın olmadığı sürece kalabilirsin. <laughs> Arkadaşlar daha demin Samet'e bir kışkırtma çektim. Allah kanadı çıkar. Oo, ölüyordum. Oh.
Ölürsün şimdi ama.
Daha <laughs> demin Samet'e bir kışkırtma çektim. Biraz sinirli.
Tez zaman.
Biraz sinirli. Ama sıkıntı yok.
Tabii canım, hiç sıkıntı yok canım.
Samet de arkadaşlar artık Survival videolarına başladı. Kanalın açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yeni komşumuz bize katıldı. Bu sezonluk biz de bir dahaki sezonu çekersek 1.17'de onda da bizde olur. Değil mi Samet?
Gelirim kanka, çağırdığında ne zaman gelmem?
Şimdi arkadaşlar benim bu bölümkü hedeflerim. Sizlere şöyle bir gizli kapımı bir göstereyim de. Açık mı?
Anasını satayım, videosu, kendi videosunda gizli kapının yerini gösteriyor. Sanki biz o videoları hiç izlemiyoruz.
Aa lan doğru lan. Arkadaşlar burayı kesiyorum.
Bir de
Keseceğim burayı.
manyak, yemin ediyorum. Girişi şey yap. Girişten gir. Girdikten sonra şey yap. Bir mantığı olsun gizli yerinin. Ben gizli yer mizli yer yapmıyorum hacı. Her şeyim ortada. İstediğinizi gelin alın. Ben hiçbir şey demem.
Arkadaşlar ben siz yokken gördüğünüz gibi böyle sistemli bir gizli kapı yaptım. Kapıyı göstermeyeceğim. Çünkü bu demirler izliyor. Eşyalarımı çalabilirler hırsızlar.
Anasını satayım. Senin <laughs> yaşında gözümüz yok, merak etme.
Böyle bir depo yaptım arkadaşlar. Şimdi buradan bir sürü odacık yapacağım. 1, 2, 3 tane oda. Bir sürü odalarda da fırın sistemi, bilmem ne sistemi, bir sürü sistem yapacağım arkadaşlar. Şeker kamışı falan filan. Şimdi ilk yapacağımız sistem fırın sistemi olacak. Şuradan bir kapı açacağım. Şöyle ikili.
Ertunç kanka.
Heh, 4.
Sana hediyem var kanka.
4. Şimdi arkadaşlar.
Yeni geldim ya, sana bir hediye vermek istiyorum şu an.
Ha, benim sana verdiğim gibi bir hediye mi?
Yok lan, benimkisi daha güzel bir şey ama.
Heh, öyle bir hediye değil değil mi?
Seninkisi gibi değil.
Merak etme, ben senin gibi şey değilim.
Öyle bir hediyeyse hiç almayayım. Arkadaşlar bu arada kışkırtma videosu daha önce mi yayınlanır bilmiyorum da yani spoiler daha sonra yayınlanırsa
Yok canım. Oğlum bu videoyla birlikte yayınlasana oğlum, manyak mısın ya?
Yok. Kışkırtma.
Videoya girmeden önceki bölüm, sonra videodan sonraki bölümü diye ayarla, videonun biraz uzun olsun aslında. Hem hep 7 dakikalık video olur mu anasını?
Yok kanka. Kışkırtma videosu bundan önce yayınlanır büyük ihtimal arkadaşlar. İnşallah izlemişsinizdir. Biraz komik, bayağı sinirlendi ve oyundan çıktı Samet. Değil mi Samet? Şşt. Oyundan niye çıktın lan?
Tabii canım.
He? Arkadaşlar burada Samet benim nickimi çaldı.
Ben gizli.
Lütfen report edin. Samet ne yapıyorsun lan? Gizli yerimi mi buldun?
He. <chuckles> Acayip gizli yermiş. <laughs>
Tamam. Kapadım arkadaşlar.
Gördüm oğlum, gördüm. <laughs>
Şerefsiz. Gel lan gel, gizli mizli olmasın. Sıkıntı yok.
Başlayacağım derdine. <chuckles> Bir baktım böyle ucundan ok görünüyor, dedim bu ne?
<laughs> Ya aslında amacım gizli yapmak değil de neyse.
Dedim o ne?
Zaten arkadaşlar videodaki hiçbir yeri kesmedim. Orada ben bir şakamatik yapayım dedim. Şakamatik. Kaka kaka şeyi filmi.
Şakamatiğe olma.
Atsana hediyeni.
Hı?
Hediyeni at, hediyeni. Hediye ver lan. Açız.
Yakala.
Açlıktan ölüyorum. Yemek var mı?
Ha, yemek mi? Al.
Eyvallah. Eyvallah.
Al gülüm.
Eyvallah.
Artık istediğini yapabilirsin onlarla.
Samet'e bu arada <laughs> şaka şaka, daha fazla kışkırtma yok. Demir'e çektim arkadaşlar. Samet'e çekmezsem olmazdı. Tamam lan bir şey.
<chuckles>
Sus. Bakın arkadaşlar çalıyorlar. O yüzden gizli kapı <laughs> yaptım.
<chuckles>
Gizli ama hiç gizli değil, değil mi Samet?
Bayağı gizli. <chuckles> Aşırı gizli hatta.
Neyse kanka bir sus, ben görevimi yapayım. Allah Allah. Oyalıyor arkadaşlar. Nerede gitti mi lan bu? Gitti mi lan? Şimdi şerefsiz ağaç dikmiş. Niye diktin lan ağaç?
Kanka ağaç hayattır.
Bak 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 bak. Savaş açma.
Sosyal mesajı da alttan veriyor.
Savaş açma.
Ne savaşı be? Oğlum en büyük barış propagandası benim ama.
Arkadaşlar.
O kelimeyi Türkçe'ye çeviremem zaten.
Neredesin lan? Evindeyim lan, neredesin?
Hangi ara geldin ama?
Neredesin? Ha burada. <laughs>
Tabii tabii arkadaşlar, ben oyunda daha yeni olduğum için onların gibi netherite setlerim falan olmadığı için.
Ya arkadaşlar 2 saat oldu.
Ama en yakın zamanda biliyorsunuz. En yakın zamanda halledeceğim.
Arkadaşlar bakın bak chat'e bakın. Shadow 7230'da left the game. Az önce kışkırtma çektim, şimdi de survival videosu çekiyorum. Kanka bir daha izinsiz ağaç dikme.
He.
Adam ol. Kapama lan yüzüme kapı. Ya hadi kapının içindeyim, var mı? Ha? Hop. Vurma. Vurmak yok. Vurmak yok. No Raşit'im. Vurma yok. Vurma yok. <laughs> Hadi ben gidiyorum ya. Boşaltma.
Tamam, sen ne şarkı?
Savaş mı istiyorum?
İyi, en azından meşalem yoktu.
<laughs> Fakirlik işte budur. <laughs> Arkadaşlar Demir 1-2 gün yok.
Yemin ediyorum ya.
O yüzden Samet'le çekiyoruz videoları. Değil mi Samet'ciğim?
Yani ben Ertunç'a yardım etmek istedim. Yani kendisi ağladı, kapıma dayandı, dedi.
Aa ayıp.
Samet abi video çekmem gerekiyor falan. Sonra ben de dayanamadım tabii. Baba yüreği işte.
Aa ayıp ayıp. Çok ayıp bunlar, ayıp.
Yani
Ayıp.
buraları zaten videoda keseceği için.
<laughs> Yok kesmeyeceğim. Arkadaş 7,5 dakika olmuş, hiçbir şey yaptırmadın bana ya.
Tabii.
Bir dur ya, bir şey yapayım ya.
Tamam git yap oğlum, Allah Allah. Sen ne yaptın, boğazına mı dayadın şeyi?
Bir dur ya, bir konuşturma be. Şaka şaka. Hemen arkadaşlar ben bir şu odayı bir kazıp geliyorum. Replay modunu yapmayacağım. Gerek yok. Alt tarafı bir kazma yapacağız. Neyse. 7x7'lik ben bir kazıp geliyorum. Arkadaşlar ben odaya kazıp geldim. Değil mi Samet? Ama bu bakış açısı ne? Ha. Birkaç sorun oldu arkadaşlar videoya girmeden önce. Sen neler yaptın Samet?
Bana yanıyorum şu an.
Yanıyor mu?
Maden kazıyordum kanka. Lav çıktı, görmedim.
Ha. Oğlum ben çok açım ya. Şu buğdayları bir ekmek yapayım ya. Üf. Arkadaşlar açlık sorunum var.
Evet.
Daha hayvancılığa tam giremedim. Onu ilerleyen bölümlerde yapacağız. Bir haftadır survival girmiyoruz. Ve Samet geldi, artık full survival'dayız değil mi Samet?
Yani ben geldim diye Survivor'a bunları sokmaya çalışacağım işte.
Arkadaşlar full survival oynayacağız.
Şimdiden söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar ben...
Güzel videolar gelecek olsun. Abone olmayı unutmayın.
Ne bağırdın lan <laughs> mikrofonun dibine. Şimdi arkadaşlar ben odayı böyle yaptım. Betonu mavi beton yaptım açık yeri. İşte bir sürü odaların zeminlerini full değiştireceğim. Şu odayı kırmızı yapacağım mesela. Bu odayı farklı yapacağım. Bu odayı bilmem ne. Bu odayı bilmem ne. Güzel bir odacık şeklinde bir yer yapacağız. Şimdi arkadaşlar bana lazım olan şey otomatik full sistem fırın istiyorsam lazım olan şey malzemelere bir bakayım. 8'li yapacağım. O yüzden 8 16 tane fırın ve bayağı bir huni. Hemen malzemeleri yapayım arkadaşlar ben. Sizin gözünüz önünde. Açmayacaktık pardon.
Hemen gelelim. Ya biraz kötü bir sistem ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Malzemelere gelelim. Bende bir sürü demir var zaten. Bir de ne lazım? Taşları bir alayım arkadaşlar. Bir de taş eriteceğim ben. Ama fırın yok işte.
Kanka
Efendim.
fırın için yanıma gelebilirsin.
Ya şey neydi onun adı? Bana ne ha, sandık lazım. Unuttum arkadaşlar. Beynim yandı. Gördüğünüz gibi meşe kütüğümde bayağı var. Şimdi ben bunlarla bir sandık yapayım. Huni yapalım birazcık. Şöyle bir 16 tane huni yapmam lazım. Güzel yetti. Bir 34 tane de fırın yaptım. <laughs> Şimdilik yeter. Burayı aç baba. Şimdi arkadaşlar sistemi sizlere göstereceğim. Hatta videoda beraber yapalım sistemi. Şimdi sistem ben şöyle. Şunu bir kır. Şöyle bir ışıklandırayım. Şöyle yapacağım. Ha, ray falan da lazım da onları şimdi az sonra alacağım.
Kanka
Efendim.
şey var mı sende? Tohum.
Ne tohumu?
Kafaya göre değişir.
Buğday tohumu var.
Tamam, buğday tohumu ne kadar var kanka? Azıcık alabilir miyim bari?
Bilmiyorum ki. Bakarım şimdi. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyoruz. Pardon yanlış koydum. Böyle fırınları koyuyoruz. 1 2 3. Böyle 1 2 3 4 5. Böyle 6 7. 7'li yeter bence. Şöyle odanın ortasında kaç kaldı? 2. Kaç kaldı? 1. 8'li yapalım o zaman ya. 8'li bence iyi. Sonra bu hunileri yaptıktan sonra, bu fırınları koyduktan sonra arkadaşlar şöyle şuradan bir merdiven açacağım. Keşke yukarıyı bir kat daha yukarı kazsaydım. Neyse. Onu kazarız. Burayı şimdilik ben bir açayım. Bana yetecek kadar bir alan açayım da. Şimdi arkadaşlar. Samet neredesin lan? Hani geldin? Samet.
Evet.
Neredesin? Geldin daha demin evime.
Geldim kanka.
Şimdi al, yukarıda chest'ten alabilirsin.
Tamam gider alırım şimdi.
Yani fırınları şöyle bir hunileri bağlayalım arkadaşlar. Şöyle bağladık. Buradan ray sistemi yapacağız.
Güzel oluyor.
Şöyle yapacağız. Şöyle olacak.
Yukarıda hangi chest'te kanka?
Tohum chest'inde. Yani tohum şeyi var, fotoğrafı.
İyi tamam.
Böyle yapacağız arkadaşlar. Buradan ray geçecek. Ben ray alayım geleyim diyeceğim de yok. Şimdi almayacağım rayı. Sonra geleceğiz. Şöyle bir kat daha yukarı yaparız. Sıkıntı değil. Ha, bir de arkadaşlar chest'i de şuraya koyacağız. Yakıt chest'i olacak bu. Şöyle. Buraya da hunili vagonu ve rayı koyacağız. Sonra geleceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Böyle olacak. Huni lazım. Ben biraz daha huni yapıp geleyim. Ne Samet, sesin kesildi.
Şey kanka, şey diyecektim.
Hı. Hı.
Bu sendeki tohumlardan her birinden ikişer tane alıyorum. Buğday tohumundan fazla olduğu için birazcık alabilir miyim? Yani bir 2 3 64'lük var ya.
Al kanka al.
Şey yap, kullanacaksan almayayım ama istiyorsan.
Al kanka istediğin kadar. Normalde bunlar satılacak.
İyi tamam.
Böyle satmalı şey sistemimiz ya. Ama sıkıntı yok, al.
Tamam. Onu şey ayarlarız zaten. Dükkanları falan açtığımızda.
Evet arkadaşlar, çok güzel planlarımız var.
Veya
Pazar yeri falan yapacağız. Bakalım. John John Craft gibi bir şey olacak. Şimdi ben biraz daha huni yapayım. Ben biraz daha dedim de.
John John Craft dediğin anası John John Craft'ı şey yaptı.
8 tane daha huni yaptım. Lan hadi lan yet lan. Bu hunileri de arkadaşlar bir koyayım. Hemen şöyle. Ben şöyle çıksak iyidir lan. Yeter yazmayın ya. Her videoda mesaj geliyor ya.
Sapıklar.
Şöyle yapacağım.
Hayranların fazla olunca olacağı bu.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi burayı da böyle yaptıktan sonra böyle yapıyoruz arkadaşlar. Yine aynı sistem. Böyle ve böyle yapıyoruz chestleri. Tamam. Böyle ya. Sistem bu kadar arkadaşlar. Basit. Bitti. Şimdi bir de alt kısmını yapacağız da ben önce şuraya bir adam akıllı bir zemini kazıp geliyorum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar sistem bitti. Ben altını çekmeyi unuttum. Sistemi bitirdim. Sistemi size anlatabilirim ama isterseniz. Hatta şurayı da kapatalım da arkadaşlar. Ya yeri tam oturtamadım ama böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Bunun zemin yüksekliği daha yüksek oldu ama yapacak bir şey yok. Burayı da ışıklandırayım hemen ben. Şurası bir sistem odası. <laughs> Çok yukarı çıktığımız için arkadaşlar bayağı yüksek olduğu için yüksekliği. Şöyle de şuradan da arkaya gitsek. Buraya da bir çift çit kapısı koyarız. Hemen şöyle bir full otomatik bir sistem. Samet neredesin? Yakınsan gel.
Geliyorum kanka.
Gel. Şöyle arkadaşlar sistemi size anlatayım. Ay.
Bakalım nasıl yapmışsın.
Şimdi arkadaşlar ben örnek olarak kömürün var mı kömürün?
Kanka çatında şey var. <chuckles> Örümcek var.
Işıklıydı çatım ya. Yukarı tırmanmıştır.
Örümcek doğmuş. Heh, Allah'tan yanımda şey de getirmişim.
Gel kanka deneyelim hem de.
Sistem böyle baya yukarı ama şimdi burası arkadaşlar işte
Deneyelim sen. Oo, çok güzel olmuş lan.
eriteceğimiz şeyler. Burası yakıt.
Ben üstten yükleyeyim. Değil mi? O üstteki.
En üstteki değil, orası yakıt.
Bakayım. Ana nereye düştüm?
Ha, oraya daha kapı koymadık kanka. Gel buradan kapı olacak. Ya biraz işte dengesiz yer olduğu için biraz kötü koyuluyor arkadaşlar ama yapacak bir şey yok.
Heh.
Samet ne yapıyorsun? Geleceğim buraya koyacağım. <laughs>
Tamam işte ben de onu ayarlamaya çalışıyorum. Bir tane şey koymadığın için ben hep düşüyorum buradan. Kanka 36 tane kömür koydum. Hatta dur bir dakika.
Çık da çık çık.
Bu yakacaklar olduğu için içine kanka odun falan da atabilirsin. İlla kömür atmanın bir anlamı yok.
Yok, sıkıntı yok. Şimdi ne eritiyorum? Taş koydum arkadaşlar. Bakın fırınlar çalışacak mı? Çalıştı gördüğünüz gibi. İki tanesi çalıştı. Tabii 3 tane taş koyunca iki tanesi çalışır. Bakalım chest'imize gelecek mi? Daha gelmedi. Bekliyoruz. Erit lan hadi, ne kadar yavaş erit.
Kanka keşke maden fırını falan atsaydın.
Heh. Geldi. Aynen arkadaşlar ama ben burada yemekle pişireceğim için ben aldım kanka. Yemekle pişireceğim için maden fırını katmak istemedim.
Tamam.
Bence sistem çok güzel duruyor. Oturmuş. Bence güzel. Şu raylar nasıl çalışıyor derseniz burada arkada şalter var. Siz görmeyin yani kötü gözükmesin diye. Şaltere bastığınız an kapatıyorsunuz. Bastığınız an çalışıyor. Tabii vagonu ittirmek lazım. Keşke yapmasaydım. Nasıl ittireceğim lan ben şimdi bunu?
Dur dur. Dur.
İt lan şunu. İttir lan. Şimdi şöyle tekrardan basıyoruz. İşte sistem böyle. Bence güzel bir sistem oldu. Çalışıyor da mis gibi sistem.
Bu arada ateş niye hala yanıyor?
Kömür var içinde ve hiçbir şey erimiyor. Ha bakın arkadaşlar kömür de dağılmış.
Hmm.
Gördüğünüz üzere. Bakın bütün kömürler dağılmış. Tabi az kömür olduğu için bütün chestlere dağılmamış. Öyle.
Ne yapayım kardeşim, bugünlük o kadar toplayabildim.
<laughs> Evet arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Daha çok survival isterseniz bu video 15 artı beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Değil mi Samet? 15 beğeni ideal.
15 beğeni şimdilik ideal kardeşim.
Hatta Samet'e özel bir 20 gelse çok güzel olmaz mı? Gelirse güzel olur Samet'e özel.
Olabilir.
Bu arada Samet'in kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz. O da survival videolarına başlıyor. Hatta ilk bölümünü az sonra çekecek. Arkadaşlar.
Evet. Büyük ihtimalle.
Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 100 aboneye doğru gidiyoruz. Discord sunucumuz da açılmak üzere. Discord sunucumuz...
Bir dakika, ben son sözümü daha söylemedim.
Heh. Söyle söyle.
Kanala abone olmayı, videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Kanala. Evet arkadaşlar hoşçakalın ve bay bay.